Beyler videoya hoş geldiniz. Ee, ne yaptınız iyisiniz inşallah. Ee, video attım, hadi izleyin. Hadi. Bu ses kaydının on üç saniye olması gerekiyor. Ve bitiyor şu an, bitti.
Ben de aşağıdayım.
Furki kardeşim Piro galiba derken. Oh my god, oh my shit man.
<laughs>
Ya oğlum ya. Ben jeneratör yapıyorum.
Tamam. Lan bir flash. Müthiş bir flash.
Uuu. Pis kaldım. Kendimi heal'lamak yerine jeneratörü bitiriyorum.
Kelle alıcı. Nasıldı biliyor musun? Adamın sadece kellesi gözüküyordu, tamam mı? Çitlerin ardından. Sadece kellesine tuttu. Bir şey oldu.
Oy, varsın bu bir alemde be.
Lan şansa bala.
Yukarıda heal'lanıyorum. Şş, Huntress hop. Ne yaptın, iyisin inşallah. Aa, burada bir yüksek gen var.
Geldi. Geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Alo. İyi, iyi seyirler diler. Musab geliyor. Musab. Yok yok, sana palet kafana devirecektim de gelmedin.
And look at Randy Orton slithering. Oh, watch out, watch out, watch out, watch out.
Çok uzakta ya.
Adam paranoyak olmuş yalnız Musab senin yüzünden. Adam almıyor. Musab burada şey var, gen var.
Geliyorum.
Playroom. Aa, bizim adam yüksek lan.
Alıyor musun sen?
Slugçı seni. Evet.
Direkt buraya gidelim de
O şeyden galiba, Stranger Things'ten de galiba bu.
adamı bir şey söyle.
Furki harbiden adamı adeta yani Domaldo tarzı hani, anladın mı?
<laughs>
Ronaldo Domaldo. La katil bize de gel la lupatak. Şimdi Furki hasarını alıp uzaklaşıyor spottan, yeni spota doğru kaçıyor. Bu arada bu katile karşı e, pencereden veya palet devirmeyeceğim.
Furki'ye nazar dedim.
Pe palet de devirmeyeceğim, pencereden de atlamayacağım. Hasarı ye efendi gibi git. Çünkü balta yersen, balta hasar yersen çok vakit kaybediyorsun.
Aynen.
Bizim adam nerede? Buralara yakın bir yerde yapıyor bu arada jeneratörü ama. Ha burada. Gel gel.
Oha.
Oğlum bu full slug atıyor.
Slug'ın korkuyor abi artık. Ben ben Furki'ye uçuyorum.
Hop baba, baba burada in game.
Sağ kanattan Furki'ye bir atak.
Ben de Furki'ye uçuyorum. Furki'ye doğru fast forward atacak şimdi Ali'ye. İnanılmaz bir fast forward attı. Oo, baltası içinden geçti.
Oo, o neydi?
Böyle oyun mu olur?
Furki! Ben de.
<laughs> Durma Musab. <laughs> Bizim Furki çok tehlikeli bir yerde heal'lanıyor.
Aynen kardeş, aynen.
Jenler bitiyor. Furki yılını bitiriyor.
Ananı.
Huntress adeta bokuyor.
Furki yardım.
Hop, Huntress'e bir dodge geldi. Gerçekten inanılmaz bir dodge.
Ananı bana geliyor yine.
Furki'ye doğru bir balta atmaya çalıştı şimdi.
Oh.
Atamadı baltayı.
Aa, yemedim ki.
Mal Antris'in sanırım baltaları bitti. Şş, gel la. Şş, gel la gel. Gel gel baltanı al gel. Baltanı al gel kampanyasıyla A yüz bir'de bugün. Disconnect mi gelecek? Lan yavaş kaldır şu baltaları.
Oğlum bizim diğer adam ne yapıyor? Çok merak ediyorum ne
Son baltası Antris'in şimdi.
Kaç balta alıyor bir şeyde?
beş. beş. Oha abi benim eve geldi lan.
Abi bu bizim adam ne yapıyor ya?
Oğlum gel la lupatak.
Yalnız kimseye asamadı.
Gel la lupatak. Yok öyle bir şey dostum.
Bak şuradan bir aldatmaca çakayım.
Oğlum bizim çocuk fena zayıf halka ya.
Ananı satayım. Lan bana ne ara geldin ama? He?
Pencereden atlama, pencereden atlama.
Hayır hayır şey yaptım ya. Aldatmaca kullandım ya, ona bakmaya geldi gerizekalı büyük ihtimal. Hafiften bok.
Lan kempini patlattı şu an bu. Oo, sıkıntı arızalı pozisyon şu an. Ya. Sandık yok mu?
Ali Baba sinirli. Tamam tamam iyileştirme iyileştirme.
Sandık yok mu? He, burada niye sandık yok? Aa sandık.
Mega
Mega kutu açılışı geliyor arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'lıyız. doksan elmas karşılığında açıyoruz bunu.
Ya bir çık git ama. Sokacağım ya bunu sulağına.
Evet geliyor mega kutu ve içinden tütsü geldi. Artık bunu bir taraflarıma...
Oğlum adam bize sokuyor sokuyor. Neye mega kutu açıyorsun? Aa adam aldı.
Beyler osurdum da pardon. Furki'yi aldı.
Dedi ki bir kere bir adam alsın bari.
Flash save. Oğlum paletinde bir. Heh. Oğlum bana gelirse oradan random vallahi söverdim ha.
Herkes
Gel la buraya. La kardeş. Ben base'e gidiyorum. Allah'ım inşallah gelmez buraya. La az aksiyonla Musab.
doksan dokuz doksan dokuzda zaten. İyileştiriyoruz. Oğlum aksiyon dedik, kaçarken nane yiyeceğiz şimdi ya.
Vuraman vuraman.
Aç kapıyı gidelim lan. Ya bro hak etmedin zaten, boş ver.
Biz abi sağ olsun.
Bir dahaki maçlara. Musab geliyor. Ghostface geliyor.
Ananın. Ali niye buraya getirdin?
Getirmedim ben bir yere. Burada bir tane can yapılmış. Musab nerede adam?
Ortalıktaydı, bilmiyorum, kaçtı mı?
Lan ortalıkta diye bir infom var Musab.
Oğlum ya adamı aldı yine ya.
Bundan sonra dur abi, sus abi.
Gel.
Musab bana bir can be gülüm.
Gel.
Hızlıdan bir bas da. Musab gelecek, çabuk ol.
Oğlum.
Lan bizim adam nasıl şey?
Oha ne yapıyor lan bu?
Nasıl düştü ya bizim adam?
Oğlum kurbanlık et gibi astı bunları ya.
Musab gel biz can yapak ya. Musab boş ver can yapmak ya. Ölecek bizim adamlar. Bu salaklara
Dibinde duruyordur ha.
bence durmuyordur. Bence bu salaktır. Benim oğlum sakattır.
Oğlum sakattır.
Yasuo oynamasın.
Selamun aleyküm.
Birini alıyor.
Oğlum sen Resident Evil'da serisinin bir bilmiyorum.
Bu gavat nerede? Aa geliyor geliyor. Geliyor.
Size mi geliyor? Ben burada bizim adamı ile heal'lıyorum.
Aynen.
Oğlum niye buraya getirdin sizin ben İyi geceler annem. Allah'a emanet. Kendinize çok dikkat edin. Like atmayı, abone olmayı unutma.
Geldi ama gel. Geldi. <laughs>
Aa, Usame bin Laden'e tek atıyor.
Oğlum ağzına sıçtı bu adam ya.
Usame bin Laden. Oğlum oraya attı Usame bin Laden'e. <gasps> Lan flash save geliyordum, Allah cezasını vermesin. Var ya.
Gelsene lan.
Daha kötü oynayamazdık ya. Çek manada. Adamı gördüm. Adam bir yerlere gidiyor ama. Sizde mi Musab? Musab bir şey söyle, çok korkuyorum.
Görüyorum.
Musab yapma.
Gör, gö, görmüyorum.
Ananı bacını geldi. Atalım şuradan hemen. Gidiyorum ben buradan.
Abi ben bu katili niye göremiyorum ya?
Dostum çünkü adam görü... Ghostface adamın olayı bu zaten. Oğlum nerede lan bu adam? Ben bu katili niye göremiyorum ya hani, anladım şaka beyler. Ya ben salıyorum bu oyunu ya.
Gel gel.
Geldi. Est. Geldi. Ben seni döndüm, gel ya. Gel bakalım Ghostface.
Usama Bin Laden arkadan yemiş.
Woo bitch. Woohoo bro. Woohoo! Oh my god. Ghostface'e haddini bildiren cinsten.
Sin?
Musab neler yaptım?
Bir çekti misin?
Eyvah. Tek atma modunu açtı Musab. Musab çok sinirlendi. Evir aminim. Abi yapma. Atma şu İzmarit'in denize. Geri alamazsın.
<laughs>
Musab şey yok. Palet yok. Musab. Palet yok.
Oh.
Lan ön sezi de bok gibi oldu ya. Hiçbir şey yaramıyor.
Yapma be, yapma be, yapma be. O kadar iyi oynamıştım ya. Hadi Wiggle. Wiggle gelir mi hocam? Ya burada kanca varmış ki. Ya ben çıkacağım oyundan ya. Öf ya, yeter be.
Gençler, video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, D B D oynamayı seviyoruz. Musab'la beraber oynamaya da devam edeceğiz muhtemelen. O yüzden F P S shooter bu aralar çok fazla oynamıyorum. Daha fazla Minecraft oynuyorum ve D B D oynuyorum. Bir de zaten ekstra sınavlara falan da çalışıyorum. Sınavlar dedim Y K S yani. Haberiniz olsun, D B D devam eder gelmeye. Yani üşenmezsem atarım. Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet.